Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Datça'nın en güzel mahallelerinden biri olan Reşadiye'deyiz.
Oturduğumuz yerin, mahallenin ilk ismi Elaki. Daha sonra eee Reşadiye. Eee, tabii ki kaza kurulduktan sonra bin dokuz yüz kaçtan kırk beş mi? Eee, kaza kurulduktan sonra Reşadiye ismi ve Yarımada'nın ismi de Reşadiye Yarımadası'dır.
Yani burası aynı zamanda bu Datça Yarımadası'nın isminin de geldiği yer.
Evet. İsmini de Reşadiye Yarımadası.
Reşadiye Yarımadası diye geçiyor.
Evet. Reşadiye.
Reşadiye'den önce neymiş buranın adı?
İşte Elaki ya da burada oturanlara Ele Eller diyorlar halk arasında.
Elaki. Ele. Ele elle derler yani şeyde.
Burası iki, iki bölge. Birisi e, Betçe, birisi Datça.
Betçe, Datça. Bu taraf Datça, dağın arkası Betçe.
Betçe, işte Palamutbükü tarafı falan oraya Betçe deniyor halk arasında.
Evet.
Datça ve Betçe diye ayrılıyor. Burası da Reşadiye Mahallesi. Eski ilçe merkezi burası aslında. En büyük mahallesi.
Eski kaza merkezi.
Ama tabii turizm gelişince sahile, e, iskeleye yerleşim artmış. İlçe merkezi de oraya gitmiş. Eski ilçe merkezi burası. E, burası da büyük mahallelerinden birisi aynı zamanda Reşadiye Mahallesi.
Peki burada insanlar ne yapar günlük?
Daha çok çiftçilikle geçiniyorlar ama e, yani bu profesyonel düzeyde bir çiftçilik değil. E, profesyonel düzeyde bir çiftçilik değil. E, kendi ürettiklerini işte e, Nail arkadaş gibi e, pazara getiriyorlar. Hem turistik amaçlı satış yapıyorlar. Ufak tefek gelir elde ediyorlar. Hem de kendi ihtiyaçları için daha çok tarımla uğraşıyorlar. Çoğunluk emekli. E, bir kısım insan da işte turizmden e, apart çalıştırarak ya da e, işte turizm hizmetlerinde çalışarak işte ama burada daha çok emekliler kaldı. Çok genç insan yok mahallede. Onlar da işte emeklilerin birçoğu da e, turistik gelirden ziyade tur, şeyle tarımla uğraşıp kendi ihtiyaçlarını falan görüyorlar. Çoğunlukla yapılan bu. Yani burası yavaş bir şehir. E, çok hızlı hareket etmiyor insanlar burada. E, sizin deyiminizle tembel diyebilirsiniz ama biz yavaş hareket <laughs> diyoruz ona. Tamam mı? Yavaş hareket etmeyi tercih ediyoruz.
Onun için acelen varsa ne işin var Datça'da diyoruz.
Datça'da diyoruz, evet.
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 Dalaman'dan geldik. Belediyede emekli olduk. Burada çalıştık. Burada evim var. Orada ufak tefek bunları hep doğal kendimiz yapıyoruz. Turşu, Salça. Bunlar hep kendimiz el yapıyoruz.
Ev yapımı.
Tarhana iki çeşit. Bir irisi var. Bir de şu küçüğü var. Yani bunu hanım beraber yapıyoruz hep.
Evde hanım yapıyor, sen de getiriyorsun köy meydanında.
Tabii böyle cuma günler tezgah oluyor. Bunlar ek için biz kendimiz kaynatıyoruz.
Nasıl gidiyor oyun?
En iyisini ben oynuyorum. Sen beni çek. Sonra Hayri'yi çek. Bu daha iyi oynuyor. Sinirli oyuncu bu.
İyi, bol şans hepinize. Çekeyim mi?
Tabii.
Kim kazanıyor?
Belli değil daha.
Kahve. Kahveci mi kazanıyor?
O yenilmiyor hiç.
Tarihi köy kahvesi bin dokuz yüz otuz dokuzdan beri burası köy kahvesi olarak işletiliyor. Hemen yanında da, e, yeni açılmış bir kafe var.
Minik bir gezginin ayaklanma çabaları var burada. Minik minik adımlar atmaya çalışıyor.
Selam, ben Umutcan. Ee, Reşadiye köyündeyiz, Datça'da. Kafemiz Tales'teyiz. beş sene önce Datça'ya geldim. Buraya yerleştim. Geldiğimde bu kafeyi görmüştüm. O zaman Türk kahvesi olarak işletiliyordu. Kahvehane olarak işletiliyordu. Daha sonra bir senedir boş kaldığını da gördükten sonra burayı kendi istediğim düzende bir köy evi haline getirmek istedim. Ee, hayallerimi yapmaya çalıştım. Arkadaşlarım da sağ olsunlar destekler oldular. Şimdi espresso bazlı kahveler yapıyoruz. Gül böreğimizi köydeki e, teyzelerimizden alıyoruz. Sandviçlerimizi köydeki amcalarımızdan alıyoruz. Fırınımıza koyuyoruz. Çayımızı demliyoruz. E, servis ediyoruz. Hepsi bu. Güzel bir özet. Reşadiye köyündeyiz. Geldiğinizde Tales'e bekleriz. Sıcak çayımız, kahvemiz her zaman var. Yazında dondurma olacak. <laughs>
Bir düşünelim dedim.
Reşadiye'ye geldiğinizde oturup bir şeyler yiyip içebileceğiniz bu iki yer var. Biri Tarihi Köy Kahvesi, diğeri de Thales Cafe. Burası da köyün meydanı. Muhtarlık, kafe, Tarihi Köy Kahvesi. Burası da köyün meydanı. Tarihi ağaçlar var ve Mehmet Ali Ağa Konağı var. Bu konak yine Sultan Reşat döneminden sonra inşa edilmiş bir konak. Günümüzde otel olarak kullanılıyor. Ama şu an restorasyonda olduğu için kapalı. Konağın yanındaki sokaktan dümdüz yukarı doğru ilerlediğiniz zaman rüzgar güllerine çok yakın bir yere gidiyorsunuz. Eğer rüzgar gülleriyle fotoğraf çekmek isterseniz çok güzel bir manzarası var. Eğer bisikletçiyseniz de yine burada bisiklet rotaları var. Onları da takip edebilirsiniz. Datça Yarımadası'nın eski adı Dadya Yarımadası. Reşadiye Mahallesi adını Sultan Reşat'tan alıyor. bin dokuz yüz dokuzda Sultan Reşat tahta çıktığı zaman Yarımada'nın adı Reşadiye olarak değiştiriliyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminde Yarımada'ya Datça adı veriliyor ve Reşadiye sadece küçük bir mahalle oluyor bugün. Burası da tarihi Reşadiye Camisi. Caminin hemen yanında küçük bir park var ve parkın hemen yanında da, e, yine bir kafe var.
Reşadiye Datça'nın en güzel yerlerinden biri. Burası aslında köy bildiğiniz ama mahalle olarak geçiyor. Biraz büyük bir yer. Burada herkesin kendine ait müstakil evleri var ve bahçeleri var. Bahçelerinde narenciyeler ve e, badem ağaçları var. Şimdi de badem zamanı. Bütün badem ağaçları çiçek açmış. Geçen hafta zaten Badem Çiçeği Festivali vardı. Datça'nın en güzel zamanlarından biri sanırım Mart, Şubat ayları. Reşadiye Mahallesi'nin ortasından ana cadde geçiyor. Caddeye geçip aşağı indiğinizde top sahası, futbol sahasını göreceksiniz. Her hafta da çok güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. Her taraf narenciye, zeytin, e, badem ağaçlarıyla dolu. Çok güzel bir yürüyüş rotası.
Ama su değirmenimiz var ileride, onu yazın çalıştırıyorlar.
Çok güzelmiş.
Şu an yani kışın çok rüzgar olduğu için burada şu an sadece şey örtüleri falan bile.
Reşadiye'de Limon diye bir bungalov otel var. Narenciye ağaçlarının içerisine bungalovları inşa etmişler. Ee, en fazla iki kişi kalabiliyor. Tabii çocuk varsa eğer olarak onlara yatak koyuyorlar. Çocuk kabul edilen bir yer. Ben çocuktan önce tabii bunu pek düşünmezdim. Ama çocuk sahibi olduktan sonra bazı otellerin çocuk kabul etmediğini görünce şok olmuştum. Şu an bungalovların içini çekemiyorum çünkü anahtarları yokmuş. Fiyatını sordum az önce. Şu an için fiyatlar iki bin T L'ymiş. Ama yazın e, Temmuz, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında tabii daha yüksek oluyormuş fiyatlar. Kahvaltı dahil ve kahvaltısız seçenekleri de varmış. Ve kart ve nakitte değişiyormuş tabii fiyatlar. Öyle gelip kalmak isterseniz benim çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir mekan. Narenciyeler de mis gibi kokuyor. Ay, limon ağacı en sevdiğim. Aa, bakın bu ağacı aşılamışlar. Yarısı limon, yarısı da portakal. Önce iki ayrı ağaç sandım da aşılayarak yapmışlar. Bir kolu limon, bir kolu portakal.
İçerisinde değirmenleri de var. Bir tane su değirmeni var. Kuyudan su çekiyorlar. Yazın çalıştırıyorlarmış bu değirmeni. Bir de e, buğday öğüttük, buğday öğüttükleri bir değirmen varmış ama onu kullanmıyorlarmış. Bilmiyorum ya, benim çok hoşuma gitti burası. Eğer ben dışarıdan geliyor olsaydım kalırdım burada. Ama tabii biz ev tuttuk, evde kalıyoruz. Öyle güzel, hoşuma gitti. Denemek isterseniz. Reşadiye çok güzel gerçekten. Eski Datça'nın çok reklamı yapılıyor. Bu yüzden herkes oraya gidiyor. Ama Reşadiye, Kızlan, Hızırşah buraları da muhakkak gezmelisiniz buraya geldiğiniz zaman. Yolda gördüler bizi, içeri davet ettiler. Gelin çekin hani bahçeyi görün diye. Ama şimdi içeriden çıkmak istemiyorum. <laughs> Hey, çok güzelsin.
Merhabalar, burası Green Horse Ranch. E, Datça'da e, bulunan bir çiftliğimiz. E, biz on bir Aralık'ta buraya geldik. E, faaliyetlerimize yeni başladık sayılır. E, gelişmekte olan bir yer. E, burada hem binicilik aktiviteleri hem e, geleneksel okçuluk faaliyetlerimiz var. E, binicilik faaliyetleriyle alakalı hem bir binicilik akademisi olarak burada hizmet vereceğiz. E, gelen kişilere böyle e, eğitimlerle, binicilik eğitimleriyle, geleneksel okçuluk eğitimleriyle e, yarışmalara sporcu yetiştiriyoruz aynı zamanda. Burada hem e, binicilik anlamında pratik bilgilerin yanı sıra teorik bilgiler de veriyoruz. İşte atların anatomisi, fizyolojisi gibi ufak bir sınıfımız var. E, aynı zamanda burada e, gelen misafirlerimiz için hobi amaçlı biniş faaliyetlerimiz de var. Gelip burada e, hobi binişleri yapılabiliyor, safari binişleri yapılabiliyor, deniz safarisi, orman safarisi gibi çeşitli e, safari etkinliklerimiz var. Aynı zamanda e, at pansiyon hizmetimiz de var. At sahipleri gelip atları burada bırakabiliyorlar. E, isteyen, e, ilçe, isteyen misafirlerimiz için atların eğitimleriyle de ilgilenebiliyoruz. Yani hem bir at pansiyon hizmeti hem at eğitim merkezi aynı zamanda. Nasıl böyle binicilerimize eğitim veriyorsak atlarımızı da aynı şekilde e, eğitebiliyoruz burada.
Binicilerin yaş aralığı nedir? Çocuklar.
E, şöyle binicilik, e, binici adaylarımız için altı yedi yaş e, bizim e, sınır yaşımız. altı yedi yaş ve üzeri için binicilik eğitimlerini verebiliyoruz. Daha alt yaş grubuyla ise equifun dediğimiz atın üzerinde eğlenceli vakit geçirme, atı sevdirme, atla diyalog halinde olma gibi e, çeşitli aktivitelerimiz bulunmakta. E, yani her yaş grubuna hitap eden bir e, binicilik merkezi burası.
E, çevresinin ve doğasının birçok çok güzel olması, e, hava sıcaklığının hani çok daha e, uzun süreçte iyi olması bizim avantajımız oluyor. E, aynı zamanda burada bir e, gelen aileler için de kafe hizmetimiz var. İşte çay kahve içebiliyorlar burada veliler, e, çocuklar ders yaparken. Ama sadece çocuklar için değil, yani bütün yaş grubu için. Bir üst yaş grubumuz yok. Hani sadece çocuklar için düşünülmesin, e, yetişkinler için de burada binicilik faaliyetlerimiz bulunmaktadır.
Aşağı yukarı fiyat aralığınız nedir?
Ee, şöyle, e, biz bir spor akademisi olarak düşündüğümüz için bir binicilik eğitimlerini paket halinde veriyoruz. Ama e, sadece bir paket ders alındı, sonrasında evet binicilik eğitimleri bitti değil. Lisanslı birer sporcu olarak yarışmalara götürmeyi amaçlıyoruz. E, fiyat aralığı da e, dört bin beş yüz lira civarında bir ders paketimizin. E, onun haricinde hobi binişleri var, safari binişleri var. O da süresine göre ve e, gidilen yere göre fiyatları değişiyor.
Yani siz arayıp bilgi alabilirler bunlar.
Tabii tabii zaten randevuyla çalışıyoruz. Birebir oluyor bütün derslerimiz ve programlarımız. O yüzden e, belirli bir gün veya saat olmuyor. Hani daha çok talebe karşı, müsaitlik durumuna göre karşılıklı belirliyoruz. Ufak çocuklarımız için böyle minik hayvanlarımız da var. Tavşanlarımız var şu anda. E, yaz sezonuna doğru bu çeşitlilik biraz daha artacak. Bücür keçiler vesaire böyle e, sevimli hayvanlarla burayı biraz daha şenlendirmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda çocuklar için yine e, oyun alanları, trambolinler vesaire. Yani burası e, bir eğlence merkezi, sadece binicilik merkezi değil, bir eğlence merkezi de olacak.
Bungalovlar da kalınabiliyormuş.
Evet, e, bungalovlarımız da sezona e, yetiştirilmeye çalışıyor. Kısa zaman içerisinde onlar da aktif olacak. Yani burası bir e, eğlence adası oldu yani. Sadece binicilik olarak değil, etrafı da böyle güzelliklerle dolu bir eğlence alanı oldu.
Atların yanına geldik. Kızım bayıldı buraya. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.